Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Fatih ben. Elektrostatik ünitesi, elektrik yükleri ve özellikleri konusuyla devam ediyoruz. Ee, elektrik yükü dediğimizde aslında aklımıza gelmesi gereken şey arkadaşlar, bu elektrik yükleri atomdaki elektronlardan ve protonlardan kaynaklanır. Ee, yani biz işte ebonit bir çubuğu e, şeye sürttüğümüzde, atıyorum e, bir kumaşa sürttüğümüzde elde edilen o işte elektriklenme ya da işte hayat aklımıza gelen bu elektrik yükleriyle alakalı şeylerin hepsi aslında atom seviyesinde gerçekleşir arkadaşlar. Atomda bizim proton, nötron ve elektron dediğimiz e, üç temel parçacık bulunur arkadaşlar. Proton ve nötron çekirdektedir. Elektron ise e, o çekirdeğin etrafında hareket eder arkadaşlar. Nötron isminden de belli olacağı şekilde e, nötr yüklüdür. Bir yükü yoktur. Proton çekirdekte pozitif yüklüdür. Elektron ise e, negatif yüklüdür arkadaşlar. Ve elektriklenme e, tam olarak şu şekilde gerçekleşir. Bakın protonda iki tane, şey, çekirdekte iki tane proton var. Artı iki e, Q yük var diyelim burada. E, elektrik yüküne Q diyoruz. Artı iki Q yük var burada. Ve e, çevresinde de gördüğünüz gibi e, iki tane, pardon, artı yaptık. İki tane de e, elektron var. Eksi iki Q yük de oradan gelir arkadaşlar. Ve artı iki eksi iki toplamda sıfır. Yani biz bu atomun nötr olduğunu e, söyleyebiliriz. Bu halinde. Nötron zaten yüksek ol-, yüksüz olduğu için şu anda nötr pozisyonda. Fakat burada gördüğünüz gibi iki proton bir tane elektron olduğu zaman e, bu artı yüklü, bu atom artı yüklü bir hale gelmiş olur. Bir elektron kaybetmiş ve sonrasında protonlardaki pozitif yük e, elektronların toplam, toplam negatif yükünden daha fazla olduğu için e, pozitif yüklü bir atom haline gelmiş. Bu örnekte de gördüğünüz gibi bir elektron almış. E, fakat proton sayısı hala aynı. Yani artı iki e, protondan kaynaklanan yükü var. Eksi üç de elektrondan kaynaklanan yük var. Yani bu atomda eksi bir yüklüdür diyebiliriz arkadaşlar. Ee, <clears throat> bununla alakalı sonraki konularda zaten bunların nasıl hesaplandığını, işte bunlarla ilgili nasıl sorular çıkabileceğini karşımıza göreceğiz arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.